Çekiyorum abi. Sen gir kapıya bırak. 3 kişi var içeride beyler şu an. El bombasını Ersin abi bıraktığı gibi kaçacak. <laughs> Bıraktı bombayı, kaçamadı. <laughs> Kaç kaç kaç. Patlamadı abi.
Patlar şimdi bek. <laughs>
Granada.
Abi pimini de çektim yine patlamadı.
Abi.
Ben bir daha geçiyorum. Ben bir daha el bombası çekiyorum.
Bir dakika abi.
Memo.
O zaman çekmeye bakıyorum.
Bir dakika abi, evet.
Bak. Unpin dedim. Dur.
Tamam bırak abi bomba.
Diyemedim. Unpin dedim.
Granada.
Kaç.
Allah belasını versin.
Run bitch run.
Elimde kaldı.
<laughs> Değil patladı. Havaya uçtu göz.
Bir olduk ya.
Oğlum.
Oo patladı.
Ohohoho.
Daha ne yapayım?
Evet hemen aşağı inelim abi.
Oraya nasıl attın onu anlamadım.
Kapının önündeki kim? Ha sensin evet.
Çekilin lan. Bir daha atıyorum el bombası.
Okay, one more, one more, one more.
Çekil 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 çekil. Kaç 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 kaç.
<laughs> Kaç oğlum burada kaç.
Run bitch run. <laughs>
Ay kapı nasıl açılmaz ya? Çok enteresan. Attı vallahi.
Patla amına koyayım hadi.
Heh, kapının önünde patladı.
Okay. Hello.
Bir şey söyle. Allah belamı versin, dolanacağım bir tane şey bulacağım ya.
Aa bir tane var Filistin.
Nerede?
One more for you.
Dur. Bir dakika.
One more.
Dur. Filistin şeyi bulduk oğlum.
Açıyorum açıyorum.
Aa, aç.
Açtım.
Aç.
Aa.
Abi 4 tane adam karşımda.
Abi flashbang var mı içeriye atsanız?
Bende yok.
Hey my friend, it's cool. Aa, adam bakıyor oradan ya.
Birine çok fena sıktım. Götü başı kanadı. Bak şimdi bak. Headshot'a bak. Bak. Öldü.
Vurdum birini galiba kafasından.
Aynen. Ben onu vuracaktım. Helal. Helal yani.
Ben vurdum.
Helal.
<coughs>
Çok pis vurdum ama kafadan.
Aynen abi.
Abi bak benim karşımda adam var yani.
Vallahi helal olsun.
Benim karşımda adam var çaprazda.
O herif öldü mü? Bir dakika kanaması var. Bir daha sıkıyorum.
Ahay dedi.
Tamamdır. Gel.
Bir tane de benden tarafta var işte.
Sende mi? Solda mı?
Ölme ölme ölme.
Sıktım içeri kaçtı.
Bakacağım bir dakika.
Kanaması var. Kanaması var. Kanaması var. Sıktım içeri kaçtı. Duvardan içeride. Duvarın arkasında abi. İleride önünde. Tamam mı?
Öldü.
Temiz mi içerisi?
Öldü.
Helal.
Hayır, burada adam var. Lan burada adam var.
Öldü.
Öldü mü? Bana hemen bir bandaj.
600.
Hala yaşıyor hala.
Abi of.
Hemen bir bandaj. Evet arkadaşlar, kilise işini bitirdik. Şu birinci ceset. İkinci ceset. 3. Bunu lootladık. 4.
Merch West Pristin, ben onu alıyorum mecburen.
Bu sonradan doğdu. 4. 5. 6. Bunu full lootladık. 7.
Yani
8. 9. 10. 10'a 3 abi.
artık havamızdan geçilmez yani.
Aynen. Ersin abi ve Yiğit abi. Alcatraz Niki. <laughs> Evet abi. 10'a 3.
Allahu Akbar sesleri eşliğinde.
Yani kilisede bir intihar bombası yarattık. Ersin abi, maktuller hakkında söyleyecek bir şey var mı?
Yani 10'a 3 de lazım abi.
Ne hakkında?
<laughs> Maktuller hakkında.
Allah hepsinin belasını versin. Bu kadar item'ı bizi öldüremedik geri zekalılar. Şu kadar silah üstümüze G'ye basarak fırlatsalar yine ölür.
Ay.